Arkadaş ortamında bundan 22 yıl, 23 yıl önce arkadaşlarım içiyordu. Ben de oturdum. Ben de beraber kullanır mısın? Ben de bir tadına bakayım dedim. Öyle kullanmaya başladım. 22-23 yıldır da kullanıyorum, içiyorum. Son bu 2 yıldır Allah'ın keremine bir şükür bıraktım. Şu an kullanmıyorum. Ya uyuşturucu anandan babandan görmezsin. İlla ki arkadaş, yani sokakta yürürsün. Hani arkadaş ortamında gördüğün zaman illaki bir gençlik hevesi, hani merak, bir bakım nedir, ne değildir. Hani bir kere iki kere yaklaştın mı zaten kurtuluşu yok. Hani 3-5 sefer kullanmayla bağımlısı oluyorsun. Ondan sonra sürekli canım istiyor yani. Rahatlamak için.
Bağımlı hale mi geliyorsunuz?
Bağımlı, evet. Çıkar dünyası, yani para dünyası, hani bu mal kimse kimseye beleş vermiyor. Hani para karşılığında satılıyor. Herkes cebini doldurmak için, yani gençler heder olmuş veya gençler uyuşturucu bağımlısı olmuş, kimsenin umurunda değil ki. Herkes kendi cebine bakıyor. Hani cebini doldurmak için her yerde satılıyor bu. Gençler de rahatlıkla gidip alıp bunu içiyor yani. Merak, hani arkadaşlarım uyuşturucu içiyordu. İşte neymiş bir tadına bakın. Öyle tadına baktık. Ondan sonra güzelmiş. Bir daha, bir daha, bir daha derken sürekli kullanıyorsun. Hani bağımlısı haline geliyorsun. Ha, bağımlılık mı? Yok, bağımlılığı yok. Hani kendin iradene sahip olursan hani bunun bağımlılığı yok, bırakırsın. Çok rahat bırakırsın. Ama yok içmek istersen, hani ben rahatlamak istiyorum deyip beynini ona adapte edersen sürekli kullanırsın. Kurtulamazsın, içersin. Ama imana, Allah'a yönelirsen çok rahat bırakıyorsun. Hiçbir bağımlılığı da yok yani Allah'ın katında. Yani yeter ki Allah'a tevekkül edip kendini imana kaptır. Kesinlikle bağımlılığı yok. Ha yok iman değil dersen en ufak stres, en ufak sıkıntı, en ufak gerginlik seni ona itiyor. Ha, gerildin, sıkıntı, stres mi? Hani bir abdest al, bir namaz kıl. Gene rahatlıyorsun, gene ferahlıyorsun. Yani onu bırakıp hani kendin uyuşturucuya değil de atıyorum işe, namaza, herhangi bir şeye adapte ol, gene unutuyorsun. Ama yok illaki uyuşturucuya adapte olacağım dersen uyuşturucuyu bırakamazsın. Hani şeytan derler ya, nalet bir şey. Yani İnsanın vücudunu uyuşturuyor. Düşünsene hani anana sinirlenmişsin, babana sinirlenmişsin, kardeşine gerginsin yani sıkıntılısın. İşte uyuşturucu kullanıyorsun. O gerginliğin gidiyor. Vücudun esneklik yaratıyor. Vücudun rahatlıyor, ferahlıyor. Ha, vücudun gevşemek de senin hoşuna gidiyor. İşte sıkıntımı unuttum. Yok, sıkıntıyı unutmuyorsun. Hani 10 dakika sonra, 15 dakika sonra, bilemedin yarım saat, 1 saat. Her neyse 2 saat, 5 saat sonra ayıkıyorsun. Hani etkisi gidiyor. Ne oluyor? Sıkıntı gene senin üzerinde değil mi? Gene düşündüğün zaman aynı sıkıntının içinde değil misin? Sıkıntı yerinde duruyor. Sen sadece sıkıntıyı biraz ertelemiş oluyorsun. Hani uyuşturucu kullanarak. Bütün uyuşturucu kullanan herkes, uyuşturucu kullanan herkes uyuşturucu satıcısının yanına gittiği zaman uyuşturucuyu alabiliyor. Ha, uyuşturucu satıcısı yani uyuşturucu kullanmayan bir adam gitsin alamaz. Hani her şeyin bir yolu yordamı var derler ya. Ha, uyuşturucu içen de satan da hepsi diyalog içerisinde. Hepsi birbirini tanıyor, biliyor. Bilmesine de gerek yok. Yani şeklinden, şemalinden ayıkıyor. İçiyor, içmiyor. Ona karar verebiliyor yani. Çok rahatlıkla hani içen insan çok rahat hangi şehire, benim örneğin ülkenin neresine bırakırsan bırak, orada içmek istedikten sonra gider bulur içerim. Ama örneğin sen içmiyorsun. Antep'i altını üstüne getir, buraya Ankara'yı, İstanbul'u bulamazsın. Ama içen adam bulur. Her yerde bu uyuşturucu satılıyor. Satılmadığı yer yok yani. Ha, emniyet binalarının arkasında, önünde, yanında, sağında, solunda. Ya her sokakta. Yani her sokakta satılıyor bu. Hani 3 sokakta değilse 5. sokakta. 5 sokakta ise 7. sokakta. Her yerde satılıyor. 18 yaşında bunun tadına baktım, başladım. Yaşım 40. 1,5 yıldır diyeyim ben sana. 2 yıldır da bırakmışım, içmiyorum. Yani ortalama bir 20 yıl kullandım, içtim. Fiili yani.
Evlisiniz galiba.
Evliyim, 3 tane de çocuğum var benim.
Yani evli olduğunuz halde yani yine kullanıyordunuz yani.
Kullanıyordum. Evet. Ya, uyuşturucu içen insanı uyuşturucudan vazgeçirebilecek tek insan kendisidir. Ha, çocuğu, anası, babası, dayısı, amcası kimse değil. Yani o adam içmeyi istiyorsa buna kimse bıraktıramaz. Devlet de dahil. Ha, kendisi bırakmak istiyorsa çok kolay, çok rahat bir şekilde bırakır. Ha, şöyle rahat yani ben demiyorum. Şimdi bıraktım, şimdi rahatım. Hayır, öyle değil. Ha, bir ay, 2 ay, 3 ay. Yani beyin bunu unutana kadar, bu alışkanlıktan seni vücut vazgeçirene kadar sıkıntısını yaşarsın, gerginliğini yaşarsın, stresini yaşarsın. Yani ilk 3 ay, 5 ay illa ki yani sıkıntısı oldu. Ya canım sıkkın, yok gerginim, elim titriyor, ayağım titriyor, kafam titriyor. Ya illaki gerginliği var. Yani Ama sonunda rahatsın, huzurlusun yani. Ha şuna da geleceğim. İçen insan sanmasın ki ben içtiğim zaman rahatlıyorum. Tam tersi. İçtiği zaman daha da çok geriliyor. Niye? İçiyor 10 dakika, 15 dakika. Rahatlık. 20. dakika gergin. 25. dakika gene içiyor, gene rahatlıyor. 30. dakika gene gergin. Sürekli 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 içmek. 24 saat bu emzik değil ki ağzına koyasın. Denetim serbestliği de gördüm. Amatem'de de yattım. İlaç da kullandım. Hepsi etken yok yani. Tek etken iman, Allah. Eğer Allah dersen, iman dersen zaten başarmış olursun. Yani ibadete yönelirsen çok kolay bırakırsın. Çok kolay. Ummadığın kadar kolay oluyor. Yeter ki sen kalben tamamen kendini Allah'a ver.
Beyinden
Evet, Allah'a yöneldiğin dakika çok çabuk kolayca bırakırsın. Evet, evet. Zaten insanı arkadaşı sürükler.
nasıl?
Bak, şimdi ben bıraktım. Daha önceleri de bıraktım. Ama arkadaşlarımı kesmedim. Oturdum, kalktım. Ben içmiyorum, ben kullanmıyorum. Arkadaşım içsin, bir şey olmaz. Bunlar fasafiso, bunlar yalan. Ha arkadaşım bir içer, nefsin kaymaz. İki içer, nefsin kaymaz. Üç içer. Ha, dördüncüsünde illaki nefsin kayar. Çünkü sen onun tadına bakmışsın, onun hoşlantısını, bağımlılığını almışsın.
Yani o ortamı terk etmek de önemli.
Evet, o ortamdan tamamen uzak duracaksın. Yani eğer uyuşturucuyu bırakıyorsan, uyuşturucu namına hiçbir şey yanında bulundurmayacaksın. Ha selam aleyküm, aleyküm selam. Ama gidip sürekli ondan otur kalk, otur kalk, otur kalk. O içsin sen bak, o içsin sen bak. İlla ki nefsin kayar yani. Hani bu çocuk doğuyor, büyüyor, 20 yaşına evlendiriyorsun, gidiyor. Vazgeçebiliyor mu anasından babasından? Yok. Uyuşturucu da öyle yani. Görünüyor, bak 20 yıl vermişsin. Ha 20 yıl hemen bir yılda çizip attım. Yok, olmuyor bu. Belki o senden 20 yıl devam edecek.
Yani arkadaş önemli, ortamı da önemli.
Çok önemli abi.
Kendinize güzel bir arkadaş çevresi edindiniz. Böyle namazını kılan, Kur'an-ı Kerim'i okuyan insanlarla edindiniz.
Namaz, evet, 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 evet. Ya
Böyle bıraktınız herhalde anladığım kadarıyla.
imanın olduğu her yere koş. Bak, uyuşturucu kullandın değil mi? Camiden çıkma ya. Her ezan okuduğunda git camide namazını kıl. Arada git nafile namazı kıl. Yani ibadetle ilgilenen bir sürü insan var. Git onlarla otur, onlarla kalk, onlarla muhabbet et. Ha, konuşma sen hiç, dinle, bilgini arttır. Onların her konuşması sana bir artı olarak yansıyor zaten.
En önemli nokta iman abi. En önemli nokta. Uyuşturucuyu bırakmak için en önemli konu iman. Mutluluk dedikleri, huzur dedikleri, rahatlık dedikleri, ferahlık dedikleri olay zaten bu yani tamamen sana bunları yaşatıyor. Hani ben 20 yıl uyuşturucu kullandım. Ya ben böyle rahatlamadım, ben böyle ferahlamadım, ben böyle huzur bulmadım. Hani gerçek huzur, gerçek rahatlık, gerçek ferahlık imanda. Yani iman yaşadıkça güzelleşiyor. Bırakıp işlerine güçlerine baksınlar. Hani bırakıp ailelerine baksınlar. Bırakıp kardeşlerine, analarına, kardeş çocuklarına sahip çıksınlar. Hani yarım saat mi, 45 dakika mı, bir saat mi onunla geçireceği zamanı ailesiyle geçirsin. Ha, ibadet yaşasın. Yani gerçek hani güzellik deriz ya biz keyifçiler arasında. Gerçek güzelliği orada görür zaten. Hani imanı yaşadıkça. Yani bir namaz ya, bir namaz, 5 vakit namaz. Namazı kılsın zaten huzuru bulacak. Ama kalben, içten. Hani ben işte 10 gün kıldım, 20 gün kıldım, bir ay kıldım. Ya gelmiyor işte, içime huzur ol. Sabır. Kılacaksın, devam edeceksin. Rabbim illaki sana bir huzur verecek, bir aydınlık verecek, bir ferahlık verecek.